Hoş geldin, hoş geldin arkadaşım, arkadaşım hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eee Dyrroth öğretici videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle koridoru kapat yaptım. Kule almasın. Sonra da uğraşmayalım. Arkadaşlar ilk skillimizle hemen başlayalım isterseniz. Ne diyormuş? Patlama darbesi. Dyrroth belirlenen hedefe patlama darbesiyle saldırır. iki yüz artı seksen dört puan fiziksel hasar verir. Yol üstündeki düşmanlara da yüzde yirmi beş saniyesine yüzde yirmi beş yavaşlatıyormuş. Ve bu yavaşlatma da bir buçuk saniye sürüyormuş. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar mesela. Bakın. Zilong kaçıyor değil mi arkadaşlar? Şunun hızına bakın. Yavaşladı. Bir buçuk saniye sadece. yüzde yirmi beş yavaşlattı. Mesela şuna bakın. Şunun hızına bakın. Vurdum arkadaşlar. Bakın yavaşladı. Ve hızlandı. Bir buçuk saniye tek sürüyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şuna da dikkat edin. Şuna da dikkat edin arkadaşlar. Şunu söyleyeceğim şimdi. Bakın. İlk skill'in verdiği hasara bakın. Az bir şey verdi değil mi? Dikkat edin. Az bir şey verdi hasar. Hemen şöyle ee, pardon özür dilerim. Şöyle hemen şuraya max seviye yapalım. Altın ekleyelim. Max seviye. Düşman da max seviye yapalım. Hemen ona da altın ekleyelim. O da item alsın. Hemen şöyle basalım. Hadi bakayım açıl. Alalım hemen itemlerimizi. Ee, bu ultimiz bu şekilde arkadaşlar. Değişmeyecek. Kesinlikle değişmeyecek. Çok fazla hasar vermek istiyorsanız ve can çalmak istiyorsanız bu şekilde olacak. Ee, bu ultiniz. İlk vuruşumda gördünüz değil mi arkadaşlar? Şu ilk skill'i attığımda siz gördünüz ne kadar can almıştı. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Bakalım ne kadar can alacak. Gördünüz mü? Neredeyse tek attı. Neredeyse. Ve düz vuruşlarını da gördünüz. Ulan gebereceksin lan gebereceksin. Ee, ikinci skillimize bakalım arkadaşlar hemen. Hayalet adımı. Dyrroth belirlenen alana sıçrar. Bir hedefe isabet ettiğinde durur ve düşmanlara üç yüz elli beş fiziksel hasar verir. Dyrroth beceriyi tekrar kullandığında hedeflere kilitlenir ve ölümcül vuruşu kullanarak hedefe beş yüz yetmiş fiziksel hasar verir.
Ee, ayrıca hedefin fiziksel savunmasını yüzde elli değerinde düşürür. Güzel. Diyor ki arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? İkinci skill'i sadece kullandım ben. Yani e, şöyle bir tane daha vursam mesela. Bakın arkadaşlar kaçamaz. Ultini bas geberip gitsin. Bu kadar basit. Ee, ne diyordu? Ha. Arkadaşlar şu ikinci skill arkadaşlar. Mesela burada kapışıyorsunuz. Bakın. Örnek olarak burada kapışıyorsunuz arkadaşlar. Şurada kapışıyorsunuz. Değil mi? Öleceksiniz. İkinci skilliniz geldi. Hemen ne yapacaksınız arkadaşlar? Hemen şöyle duvarın içinden arkadaşlar. İkinci skill'i duvarın içinden kaçabilirsiniz. Hemen kaçabilirsiniz. Yani duvarın içinden bile geçebiliyor bu. İkinci skill. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Tekrar geçtim. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Şunun üzerinde deneyeceğim arkadaşlar. Bakın. İkinci skill'i. Vurdum değil mi arkadaşlar? Bak bir, bir tane daha vurdum. Yani iki defa bastığınız zaman arkadaşlar üstüne zıplıyor ve hasar veriyor. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde ultimizi anlatmama gerek var mı? Ee, anlatayım ultiyi de. Şöyle arkadaşlar vuruyor. Aynen Helcurt e, iğne topluyor ya arkadaşlar. Helcurt'unki gibi aynen. O şekilde. Bu da e, ultisi o şekilde yani. Bu da iğne vuruyor. Ee, ve arkadaşlar şöyle can çalmasını göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Hatta e, ben birazcık hasar alayım. Öyle size daha iyi gösteririm. Şimdi ultimi kullanacağım arkadaşlar. Alamadı beni. Niye? Acaba niye? Çünkü can çalması çok fazla Dyrroth'un. Bakın arkadaşlar canıma bakın. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Canım full oldu. Yani üç vuruş arkadaşlar. bir, iki, üç. O dönen çember var ya. Üçüncü vuruşunuzdaki o dönen çember, o sizin can çalmanız. O yüzden Dyrroth'ta düz vuruş gerçekten çok önemli. Bakın gerçekten çok önemli. Ee, o yüzden sürekli mesela hani canınız az kaldı mı, skill'leriniz yoksa düz vuruş yapmaya ağırlık verin. Sürekli düz vuruş yapın. Sürekli. Can çalmak için sürekli vuruş yapacaksınız arkadaşlar. Ve özellikle de bu ultiniz bu şekildeyse e, can çalmanız daha fazla yüksek olacaktır. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar öldü. Helcurt'un e, iğneleri gibi bu da iğne saplıyor. O şekilde adamı e, etkisiz hale getiriyor. Kaplumbağayı rahatlıkla kestik. Şimdi bir Lord'u deneyelim. Bakalım. Bakın arkadaşlar. Çok seri değil mi ya?
Kaç saniye sürdü? Bence üç dört saniye tek sürdü ya. Galiba. Ee, şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız Dyrroth'ta misilleme alıyor. İşte pençe alıyor. Ee, başka? Saflaştır alıyor mesela. Arkadaşlar bunlara gerek yok. Bunlar hepsi tarih oldu. Bunların hepsi eskide kaldı. Ne olacak arkadaşlar? Bakın ben niye ışınlanma aldım? Ben niye pençe almadım mesela? Bakın arkadaşlar şimdi size onu göstereceğim. Bakın. Kaçıyor değil mi? Peşindesiniz. Geberdi. Bu kadar basit. Yani şöyle arkadaşlar göstereyim. Siz burada vurdunuz vurdunuz vurdunuz, adamın canı az kaldı. Ama adam kaçıyor. Yok kulenin altına gireceğim, adamı kovalayacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Yapmayın. Işınlanı bastığın zaman direktmen zaten adamın üzerinden vuruyorsun zaten. Bu şekilde arkadaşlar çok basit aslında. Dyrroth çok basit bir karakter. Fakat düz vuruşlarını sürekli yapmanız lazım. Yoksa e, can çalmanız hiç olmaz. Can çalamazsınız. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu ya. İki tane vur, üçüncüsünde can çalman açılıyor. Bu. Ay, peşinden gidelim bakalım. Kule altına girelim mi? Bakalım ultisini açıp gelecek mi bize? Bakın arkadaşlar bir kule altına attı beni. Bu beni alır buradan. Kaçtı. Neyse. Canı sağ olsun. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Bu ultimizi tekrar gösteriyorum. Bu ultimiz tekrar bu şekilde. Ee, videonun sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 ama çok teşekkürlerimizi sunarız. Ee, kanalımız hakkında ve videolar hakkında e, düşünceleriniz bizim için çok önemli. O yüzden yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Düşüncelerinizi işte e, ya da fikirleriniz varsa onları yazabilirsiniz. Bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. E, desteklerinizi bekliyoruz. E, diğer videolarımı da izleyip oradan da diğer e, hero'lar, yani diğer karakterlerin, diğer şampiyonların öğretici videosunu veya nasıl oynadığımı görebilirsiniz. E, kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Allah'a emanet olun arkadaşlar.